Merhaba arkadaşlar. 4 videomun çöpe gittikten sonra tek günde 4 videom çöpe gitti. Bu 5. videom. Bu videomda yasaklanan oyunlara bakacağız. Türkiye'de yasaklanan oyunlara bakacağız. İlk olarak Roblox. Ben Roblox'u hiç silmemiştim tabletimden. O yüzden şu an VPN yükleyip girmeyi deneyebilirim. Ama arkadaşlar bu videoda VPN'le girmeyeceğim. Bu videoda diğer yasaklanmış oyunlara gireceğim. Ben bir yasaklanmış oyun bulup geleceğim. Hungry Tomato diye bir oyun buldum. Kızgın domates.
Kızgın kızgın.
Kızgın domates. Yasaklanmış diye duydum. Yasaklanmış diye gördüm Google'dan.
Gerçek mi ama bilmiyoruz. Ama Türkiye'de değil.
Play. Play abi. Oyna. Oyna ses neydi la? Play. Hadi.
Arkadaşlar.
Evet.
Ha, ben bu oyunu gördüydüm herhalde YouTube'da.
Ne verelim? Sushi al. Elma al.
Ama nasıl veriyor? Ha şey bu şey bak her bildiğinde şey oluyor.
İsa
Bu da kaybetme hakkı point yazanda.
söylemedi.
Hadi. Search. Ne search ya? Ses aç.
Oh. Tavuk. Sushi mi istiyorsun?
Ana, ne oldu?
Konu değil. Bir dakika.
Oha, reklam çıktı.
Reklam değildir.
Oha, reklam çıktı, reklam değildir.
Ne versek? Bu. Sushi.
Boş ver bence bu sıkıcı bu oyun.
Arkadaşlar.
Niye 9 ar 10 ar ver? Aa, kaç ar verdi?
Reklam değil. Reklam değil. Allah. Arkadaşlar çok sinirlendi. Ne yapacağım? Yemek de çıkmadı. Arkadaşlar bu da böyle aptal bir oyun. Ha, çıktı. Zehir verip onu öldüreceğim. Balık.
Acı biber.
Zehir.
Canını azaltıyorsun.
Biliyorum. Buz. Zehir. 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 Zehir.
Ölünce ne olacak acaba?
Zehir. Zehir. Bir tane şundan. Bir tane daha zehir. Patates. Yoğurt. Zehir. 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 İşini bitirelim mi? Zehir.
You win.
İşini bitirdik abi onun. Arkadaşlar bu da böyle bir oyundu.
Başka?
Bakalım.
Adını söyle diğer oyunun.
Yine aynı yere geldi.
Diğer oyunun adı ne?
Sileceğim bunu hemen.
Sil.
Arkadaşlar
Ben bir tane daha oyun bulup geliyorum. Arkadaşlar, yasaklanan hiçbir oyun bulamadım. Ama VPN indirip Roblox'a girmeyi deneyeceğiz. Sizlerle son olarak.
Kanka bak.
Hemen VPN Super Eliminated Box.
Telif hakkına girmeyelim de.
Evet abi, girmeyelim telif hakkına. İndi bile videomuz abi. Ne videosu be?
Videomuz indi, alkışlayalım mı?
Bu arada abi, bu videodan sonra isim anketi yayınlayacağım.
Hemen mi?
Hı hı.
2 dakikada. Tutarım bak 2 dakika.
<laughs>
Tutarım bak.
Arkadaşlar, ben bu VPN'i ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, VPN'i başladık. Şimdi Roblox'a girelim. Roblox.
Roblox çok iyi. Allah!
Yükselt.
Oha!
Abi.
Hayır. Arkadaşlar. Maalesef olmuyor tabii ki de.
Arkadaşlar, güncelleme geldiği için
Olacağını da beklemiyordum.
YouTube'dan
Ama şu arkadaki bile, arkadaki fotoğraf bile çok güzel.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, ben YouTube'dan Roblox nasıl güncellenir diye bakıyorum. Gerçek bir haber bulabilirsem videoyu başlatırım. Bay bay.